Ya bunu size sık sık söylüyorum. Rönesans ve Rönesans'ın peşinden gelen modern dönem. Modern dönem şeydir arkadaşlar. 16. yüzyıl falandır. Aydınlanmaya kadar, 1700'lere kadar aydınlanma orada başlar. O aradaki dönem modern dönemdir. Genellikle Descartes'tan ve Bacon'dan, Francis Bacon'dan başlatılır. Buralarda Rönesans'ta ve modern dönemde hümanizm çıktı ortaya. Hümanizm, Tanrı'nın tahtını böyle bir sallayan bir şeydi ve dediler ki, hatta tahttan indirdiler Tanrı'yı ve dediler ki Allah'ım sen büyüksün ama bu dünya işlerine sen karışma, başa insanı koyalım, tahta insanı koyalım dedi hümanizm. Fakat günümüzde hümanizm bireycidir aslında. Fakat günümüzde bireycilik adına, hümanizm adına bir şey kalmadı. Bunun en ekstrem örneği itperestlerdir. İtperestler ufak bir azınlık değil aslında. Sesi çok çıkan ufak bir azınlık değil. Çoğunluk itperest seviyesinde olmasa da destek verir bunlara. Hayır, ne demek hayvanları itlaf etmek falan derler. O sırada elinde 1,5 Adana dürüm var amına kodumunun evladının. Her neyse. Yani şöyle yanlış bir algı var. Dünyada bireycilik pompalanıyor. Hayır. Hiçbir güç sahibinin işine gelmez bireycilik. Kolektivizm gelir. Kolektif olun ki sizi yönetelim. Kolektif olun ki size bazı ürünleri gömelim. Veganizm bir diğer kolektivizm çeşididir. Veganların her ürünü hayvansal muadilinden çok daha pahalıdır. Vegan süt. Neyden yapıyor? Badem sütü. İnek sütünden kaç kat daha pahalı falan filan. Ayrı bir endüstri oluşmuştur orada falan. Kolektivizm işine gelir güç sahiplerinin. Bireycilik işine gelmez. O yüzden dünyada bireyciliği pompalayan yoktur. Anca Ayn Rand, Rothbard falan gibi alayına isyan diyen adamlar bunu savunur. Ve kolektivizm yaşamanın kolay, yani şey diyorum size, tahta insan geçirildi ya hümanizmde. Tahta şu an doğa geçirildi. Doğa. Doğa ve kolektivizm. Neden kolektivist olur insanlar? Özgür iradenin sorumluluğundan kaçarsın. Onların ağzıyla konuşursun. Dahil olduğun grubun ezber cevaplarıyla konuşursun. Tıpkı o mezhep imamına bağlanmalıyız diyen Sünni gibi, lan otur Kur'an'dan anla kendin çıkar değil mi? Yok. Mezhep imamının ya da ona mal edilen götten uydurma kurallara itaat edecektir. Kendisi okuyup anlamak yok metinde. Kolektivizmde de fix cevaplar vardır sorulara ve bu insanları sorumluluktan kurtarır. Kolektivizm salaklar ve korkaklar sayesinde işler. Özgür irade büyük bir sorumluluk bindirir. Birey, birey olmak bir cesaret meselesidir. Bundan kurtuluyoruz. Korkakların başvuracağı bir şeydir. Yani aptallık ve korkaklık kolektivizmin mazotudur. Kendine yetemeyen ya da önemli olcuda yetemeyen her insan cevabı ezberde, sloganlarda, kalabalıklarda bulur. Velhasılı kelam son derece kolektivist bir çağda yaşıyoruz. Kolektivizm dereceleriyle gelir. Komünizm, sosyalizm bunun artık en ağır, en şiddetli olduğu kısımdır. Fakat her zaman o kadar şiddetli olmak zorunda değil. Mertebeleriyle, dereceleriyle gelir kolektivizm. Kolektivizm için belli bir seviyede irade ve vicdan yoksunluğu gerektirir. Doğru ama vicdan konusuna şartlı doğru derim. Kullanışlı aptallar da vardır. Vicdanlıdır fakat ajandası olan üst sınıf tarafından kullanılırlar. Mama lobisi vardır. Bunun kullandığı kendince vicdanlı itperestler vardır. Çok yapılmıştır bu. İdeolojiler, dinler kendince iyi niyetli vicdanlı insanları mobilize etmek, fanatize etmek için kullanılmıştır. Tahta doğa geçmiştir dedim. Doğa zaten artık bir nevi neopaganlıktır. Doğayı tahta geçirmek. Bunun artık en kusursuz örneğini işte bu itperestlerde bulursunuz. Bilimcilik de bunlardan biridir. Değer, anlam gibi şeylere bilimin vereceği hiçbir şey yoktur. Sadece veri havuzu sunar. Şunlar şunlar insan sağlığına zararlıdır. Bilimin verisi, okey. Bunlar zararlı olduğu için kötüdür dersen bu bilim değil. Burası felsefenin etiğin alanına girer. Bilimin şu kötüdür deme lüksü yoktur. Zararlı diyebilir. Ahlaken kötü diyemez. Sigara içmek sağlığa zararlıdır. Bilim der. Evet. Ki yıllarca bunu da demediler, faydalı olduğunu savundular ama her neyse. Bilim sigaranın sağlığa zararlı olduğunu söyler. Ama sağlığa zararlı bir şeyin niçin kötülük olduğunu söyleyemez. İşte Sam Harris gibi tipler sağduyularından gelen, sezgilerinden gelen ahlaki doğruları bilimin keşfiymiş gibi bilime yontarlar. Yani ölü doğmuş bir proje fakat işte Allah'ı kim yarattı ateistleri tarafından benimseniyor. Onlara da her şeyi satabiliyoruz. Bu kolektivizm muhabbeti ateistlerde de vardır arkadaşlar. Hepsi için söylemiyorum özellikle ama yeni ateizm tam bir kolektivizmdir. Sigara faydalı gibi bir çalışma yok da hocam 60'lara 70'lere kadar sigaranın faydalı olduğu söyleniyordu hem de doktorlar tarafından. Çok bariz bir şekilde hamile kadınların bile sigara kullandığını gösteren Marlboro'nun falan reklamları vardı güzel. Tıbba, bilime dayanıyorlardı. Bak bilim de bizi destekliyor diye. Bilimden öte otorite mi var? Yapma Allah aşkına, böyle bir şey yoktu denir mi ya? Tarihi veri lan. Sigaranın da hiçbir faydası yoktur. Alkolün vardır, kafa yapar, cesaret verir. Allah da der bunu. Yararı vardır alkolün ama zararı daha fazladır der.
Sigaranın yararı da yok amına koyayım. Elinde sigarayla aman sigara içmeyin oğlum diyen mahalle abisine de döndük. Alkol inme riskini azaltır deniliyor, doğru mu? Şimdi sigaranın iyi geldiği birkaç hastalık var. Doktorlar yazar burada. Ben unutuyorum sürekli ismini. Sigara mı övelim? Şarap bir kere kalbe iyi geliyor. Kardeş, ona karşılık 8000 tane de zararı var. Tüm insan fizyolojisine zararlı bir şey alkol. Bunu sağlık ile temellendirme. De ki kafa yapıyor içiyorum amına koyayım sana ne diyeceksin. Sağlık açısından zararlı değildir. Hatta faydaları vardır falan demek alkol için sigara için tam bir gerizekalılıktır. Tepkiselliktir. Çünkü alkolün zararlarını hep teist tayfa söyler. Buna bir tepkiselliktir. Bunları alkolün zararını ancak İskandinav bilim adamları anlatabilir. Onlar ateist. Dolayısıyla onlar söylerse bir şeyi olacak kıymet. Bizde parantez açmak yok. Siyah ve beyaz olarak algılanır. Ben arada adam tavsiye ediyorum, filozof tavsiye ediyorum. Adam <laughs> tavsiye ediyorum derken ucu çok açık oldu. Hakan Serbest Veracı tavsiye ederim. <laughs> Adam gelmiş bana diyor ki abi sen bu filozofu önerdin ama şurada şurada şöyle demiş. Amına koduğum senin aklın yok mu? Filtreden geçiremiyor musun? Ben adamı kızına al demedim sana. Amına koyayım belki de orospu çocuğudur adam. Oku dinle. Bak size mesela bazı adamlar, ben de bunlardan biriyimdir aslında. Belirli filtrelerden geçmedikçe kabul edemeyeceğim bir adamdır. Buradaki insanların belki %5'i benimle %99 aynı fikirdedir. Geri kalan çoğunuz benimle şu ya da bu konuda ayrışıyordur. İnsanları biraz böyle değerlendirin. Bak size 3-5 tane adam örneği sayayım. Bu insanlara özel bir parantez açmadan bu insanlardan faydalanamazsınız. Ve bu insanlar deryadır, dinlemeniz gerekir. Bak çok alakasız 3-5 isim sayayım. Sevan Nişanyan, Besim Tibuk, Nihat Genç, Edip Yüksel. Bak sağdan soldan, Kürtçüden, milliyetçiden, şundan bundan örnek verdim. 4 tane adam. Bu adamlardan alacağınız çok şey vardır. Fakat bu adam burada terörü desteklemiş, bu adam burada faşizmi savunmuş gibi şeylerle üstünü çizersen bu adamlardan alabileceğin çok sayıda şeyi alamazsın. Bu saydığım tüm adamlar çok zeki adamlardır. Bazısı dahi de olabilir. Edip dediğin adam dahi olabilir. Sevan da olabilir. Deryadır, entelektüel anlamda bilgindirler de. Bu adamlardan alabileceğin çok şey var. Sevan PKK'yı destekler. Tamam çok da sikme, ne yapayım yani? Sevan'la evlenmeyeceğim ben. Alacağımı alırım. Dinleyin bu insanları. Öyle siyah beyaz düşünmeyin. Bu filozoflarda da böyledir. Descartes'i Descartes yapan cogito argümanıdır. Analitik felsefenin temellerini atmasıdır, metodudur. Analiz metodudur. Cogito argümanıdır. Dahi bir matematikçi olmasıdır. Descartes'i Descartes yapan bunlardır. Ama Descartes'in tıp ve biyoloji hakkındaki şeylerini kimse okumaz. Bullshit'tir. Ruh konusunda kafayı bozmuştur ruhla. Bullshit'tir. Ama Descartes'i Descartes yapan başka şeyleridir.
İnsanlara parantez açmayı öğrenin. Yoksa faydalanamazsınız kimseden. Ben de çok uç fikirleri olan bir insanım. Bence normal fikirlerim var ama toplum o kadar, neyse siktir et. Bana da aynı parantezi açmadan alacağınız iki gıdım faydayı alamazsınız. Ha, bazı insanları da siktir et. Yani aykırı olması illaki iyi bir şeyler savunduğu anlamına gelmez. Lenin'i götünden sikip siktir edebilirsiniz mesela. Allah'ın ruh hastası manyağıdır. Tam bir teröristtir. Tamam, siktir edilmesi gereken tipler yok demiyorum. Ama her uç fikir, her sizce kabul edilemez olan fikir o adamın dile getirse de onları tamamen üstünü çizmenizi gerektirmez.